Herkese merhabalar. Ben Deniz Yusuf Koçak. Bugün sizlere anlatmak istediğim şey sizlere sunduğum hizmetlerle alakalı. Koçak Online markasıyla sizlerle beraber teknolojik konularda çalışmalar yapacağız ve bendeniz sizlere teknolojik konularda danışmanlık yapacağım. Yani bir anlamda bir muhasebeci gibi, bir mali müşavir gibi ya da farklı alanlardaki bir danıştığınız, hizmet aldığınız bir kişi gibi teknolojik konularda gerek bilgisayar donanımı, gerekse yazılım, gerekse internetle ilgili, gerekse uygulamalarla alakalı aklınıza gelebilecek pek çok konuyla ilgili kimi arayalım dediğiniz zaman Yusuf'u arayalım diyebileceksiniz ve beni aradığınız zaman çözümler üreteceğim. Ne gibi çözümler? Şimdi dışarı çıkıyoruz. Dışarı gideceğiz. Marketten bir şeyler almaya çalışacağız. Pandemi dolayısıyla maskemizi takıyoruz. Asansörümüzü bekliyoruz. İbrahim Selim ve Muhammed Esed bugün benimle beraber şimdi dışarı çıkacaklar. Konumuz şu: teknolojik danışmanlık. Yani teknoloji konusunda insanların hayatlarında bir problem olduğunu görüyorum. Yani tek merkezden çözüm üreten, hadi İbrahim seni bekliyorum. Tek merkezden çözüm üreten bir kişi olması lazım. Yani biraz da ben bu konuda etiketlendiğim için, yani gerek YouTube'da yaptığım içerikler, gerekse işte bilgi veriyorum kanalı olsun, gerekse çevremdeki insanların teknoloji, bilgisayar, internet, yazılım ya da işte dijital işler, online işlerle ilgili bir işaretlemesi, etiketlemesi olduğu için ben bunu bir bütüncül hizmet olarak yeni açmış olduğum firmam aracılığıyla, Koçak Online aracılığıyla insanlara bir hizmet şeklinde sunmak istiyorum. Dolayısıyla Koçak Online bünyesinde eğer mesela benim bir dostumun, bir arkadaşımın ya da onun arkadaşının ya da onun işte tanıdıklarının eğer bilgisayarla ilgili, internetle ilgili bir problemi varsa bu probleminin çözümüne yardımcı olmaya çalışmayı hedefliyorum. Gel bakalım içeri. Kameramanım da gelsin, İbrahim Selim de gelsin içeri. Şimdi aşağı iniyoruz. Yani insanlara ne yapacağız? Biz çözüm üreteceğiz. Mesela bilgisayarınızın işte uzun zamandır duruyor, orada yatıyor, laptopunuz var, ekranı bozuk. Ya da işte bir kameranız var, bir fotoğraf makineniz var ya da başka bir şey var yani hayatınızda böyle bir takım sizin için önemli olan ama aslında problem olarak orada bekleyen şeyler var. İşte bunların tamiri ve bakımıyla alakalı çözüm ortaklarımla beraber sizlere çözüm sunmak istiyorum. Yani laptopunuzun tamir edilmesi için geleceğim ben, arayacaksınız, laptopu alacağım. Ondan sonra götürüp bunu teslim edeceğim. Tamirini yaptırdıktan sonra. Bir de güven konusu var. Yani güven konusu da evvelallah çok sağlam çalıştığım arkadaşlarım var. Bu arkadaşlarımla son derece efektif bir şekilde problemin çözümünü ortaya koymaya çalışacağız. Şimdi Evet, ne yapacağız şimdi? Biz insanların problemlerini çözeceğiz. Yani bilgisayarla ilgili, donanımla alakalı, yazılımla alakalı, dijital ortamdaki ihtiyaçlar, işte bir şöyle bir programa ihtiyacım var, böyle bir programa ihtiyacım var dediğiniz noktalarda beni arayacaksınız. Ben size o konuda çözümler üretmeye çalışacağım. Yani işte bilgisayarıma şöyle bir şey yüklenmesi lazım. Laptopumun işte şurasında tuşları arızalı, klavyesinin değişmesi lazım. Bu tür problemler. Aynı zamanda diyelim ki sizin neye ihtiyacınız var? İşte bir metin yazma ihtiyacınız var. Olur ya, bir web siteniz vardır, ona içerik üretmek istiyorsunuzdur. Ya da seslendirmeye ihtiyacınız vardır. Bir metnin seslendirilmesine ihtiyacımız vardır. Ne dedik? İşte teknolojik danışmanlık. Yani kardeşim şöyle benim problemimi tek elden bir adam gelse, bir laptopumu alsa, çözüm üretse, getirse, bana teslim etse. İnsanların sorunu aslında cihazlarının arızalı olması sorunu değil. Cihazları arızalı olduğu halde onu gelip birisinin alıp halledip getirip ona teslim etmesi etmemesi sorunu. İnsanların böyle sorunları var. İşte biz bu problemleri çözmek için ya da işte bir bilgisayarınız virüs bulaşmıştır, kasılmıştır, ciddi bir problem vardır. Bu problemi çözmek adına birisinin burada devreye girmesi lazım. Ya da neler olabilir? Halihazırda bir iş yeriniz vardır. Bu iş yerinizin işte bir web sitesi vardır ama eksikleri vardır. Bunların tamamlanması olabilir. Ya da işte internette insanlar beni bulsun. Google aramalarında üst sıralarda çıkabileyim. Yani böyle bir ihtiyacınız vardır. Dijital anlamda, online anlamda bir eğitim vereceksinizdir. Online eğitim vereceksiniz. Uzaktan eğitim. Bununla ilgili nasıl bir yazılım çözümü olabilir? Ya da işte ücretsiz bazı araçlar var. Bir sürü şey var yani. İnsanlar ücretsiz olarak bir şeyler yapmak istiyorlar. Bunları ücretsiz olarak nasıl yapabilir? Ya da işte elektronik imza alacaksınız diyelim ki. Elektronik imzayı kimden almak mantıklıdır? Hangisi hesaplıdır? Hangisi daha iyidir? Ya da KEP'e ihtiyacınız var. Hani kayıtlı elektronik posta hizmetine ihtiyacınız var. Bu kayıtlı elektronik posta hizmetini nereden almak lazım yani? Bunun gibi bilgilere insanların ihtiyaçları var. Ve aklınıza gelebilecek pek çok konuda birisine danışayım dediğiniz zaman işte o noktada sizlere ben danışmanlık yapacağım. Aylık bir ücret karşılığında hani bir mali müşavirle, muhasebeciyle nasıl anlaşırsınız ya, onunla anlaştığınız gibi benimle de bir anlaşma yaparak sürekli olarak hem danışabilirsiniz hem de sizin için en iyi olan çözümleri, seçenekleri böylelikle öğrenebilirsiniz. Bununla da kalmaz. Bakın ne diyorum? Evinizde, laptopunuzda arıza vardır ya da hoparlörünüz bozulmuştur. Masaüstü bilgisayarınızın ekranı kırılmıştır ya da bir mouse ihtiyacınız vardır ya da iyi bir klavye almak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? İşte bunu da bana arayarak sorabilirsiniz. Ben size bu konularda da yine çözüm üretmeye elimden geldiğince gayret edeceğim. Türkiye'nin neresinde olursanız olun yine çözüm üretme şansım var. Örneğin laptopunuzu böyle birisine vermeye pek güvenemiyorsunuz. Yani içindeki parçalarımı çalar ya da işte zarar verebilir diye. Bu konuda tam güvenebilirsiniz. Son derece dediğim gibi iyi çözüm ortaklarım var.
Cihazınızı kargo ile güvenli bir şekilde gönderdiğiniz takdirde biz de güvenli bir şekilde güzelce paketleyerek onu size Türkiye'nin neresinde olursanız olun gönderebiliriz. Bu sebeple işte bugünkü konuşmamız bunun üzerineydi. Yani bana gerek Adana içerisinde gerekse de Türkiye'nin dört tarafından herkes ulaşabilir. Teknoloji konusunda danışabilir. Problemlerinin çözümü ile ilgili benden destek alabilir. Bununla ilgili de belli bir ücret karşılığında bu danışmanlık hizmetini kişiye özel olarak verebilirim. Tıpkı mali müşavir mantığında olduğu gibi aynı zamanda da dediğim gibi donanım çözümleri de sunabilirim. Telefonunuz bile arızalansa, telefonunuzun bile işte basit arızası olabilir içerisinde. Bu arızaların giderilmesi, işte ekranının değişmesi vesaire, tüm bunlar da aklınızda bulunsun. Bunlarla alakalı da çözüm üretebiliriz. Yani sizin teknoloji konusunda ihtiyaçlarınız varsa, bu ihtiyaçlarınıza çözüm üretmek istiyorsanız danışacak birisi olsun. Ben bu arkadaşımızı arayayım. Aradığım zaman da benim problemlerimi çözmem için bana yardımcı olsun diyorsanız muhasebeci gibi mali müşavir mantığıyla teknoloji müşaviri şeklinde düşünebilirsiniz. Ve işte bir şey yapmak için onun en iyi yolu nedir ve bunu en uygun şekilde yapmanın yolu nedir, teknolojik çözümü nedir dediğiniz zaman işte bu konularda gayet güzel bir şekilde hayatınıza bir katma değer katacak şekilde çözümler bende bulabilirsiniz. Yani beni özel numaramdan arayabilirsiniz. Bu hizmeti benden alanlar Türkiye'nin dört bir tarafından her konuda danışabilirsiniz. Şunu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız? Müsait oldukça bendeniz sizlere bu konularda yardımcı olmaya çalışacağım. Adana içinde de dediğim gibi çok daha hızlı bir şekilde özel aracımla geleceğim. Mesela bir laptop ihtiyacınız var. Az önce de anlattığım gibi. Size diyeceğim ki bak şu var, bu fiyat. Bu var, bu da bu fiyat. Bu senin işini görür, bu sana yarar. İhtiyaçlarını tabii belirleyeceğiz yani burada. Senin ihtiyacın diyelim ki işte iş adamısın, bir şeyler yapmak istiyorsun. Bilgisayarım olsun. Onda Excel tablolarında bilgilerimi gireyim. İşte biraz şöyle internete gireyim. Güzel bir şekilde işlerimi göreyim. Kozmetiği de güzel bir bilgisayar olsun, laptop olsun. Bana yeter. Öyle çok oyun oynamayacağım, şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım diyorsan işte tam bu noktada sana uygun olan çözümleri ben teklif edeceğim ve ondan sonra da fiyatlarını söyleyeceğim. Bak bunu alırsan bu fiyat, bunu alırsan bu fiyat şeklinde. Ya da dediğim gibi tasarım ihtiyacım vardır, logo ihtiyacım vardır, web sitesi ihtiyacım vardır, SEO ihtiyacım vardır. Yani Google'da sıralarda çıkma ihtiyacım vardır. Aklına gelebilecek olan Dijital, online pek çok konuyu ne yapabilirsin? Bu vesileyle benim aracılığımla halledebilirsin. Bana danışarak bu konuda kendini daha iyi, daha güzel noktalara getirebilirsin. Evet, dediğim gibi yani bu tür konularda aklına gelebilecek olan tüm problemlerin çözümüyle alakalı ben sana problemlerini çözüm üretmeye çalışacağım. Ve buna ihtiyacın olduğunu biliyorum. Senin de benim de hepimizin de hayatında hayatımızı kolaylaştırması için var olan teknolojik imkanlar dört bir taraftan etrafımızı sarmış durumda. Yeni çıkan şeylerden haberdar olmak isteyebilirsin. Çağımızın o ilginç ve yeni konuları hakkında bilgi sahibi olmak isteyebilirsin. Robotlar, yapay zeka, aklına ne gelirse yani senin hayatına gerek bilgi anlamında gerekse de alet, edevat, işte donanım, bilgisayar, yazılım bunlarla alakalı katkılarda bulunmak ve bu konuda sana güzel şeyleri göstermek için ben sürekli olarak zaten kendimi geliştiriyorum ve geliştirmeye de devam ediyorum. Bu konularda senin de bilgin olacak. Daha da donanımlı hale geleceksin. Benim bildiklerimi sen de bileceksin. Bu konuyla ilgileniyorsan bana bu içeriğin altındaki iletişim kanallarından ulaşabilirsin. Hadi bakalım çocuklar. Geçin bakalım. Dediğim gibi inşallah güzel bir çalışma olur. Aklına düşsün. Beni araman gerektiği zamanlarda hiç çekinmeden arayabilirsin ve bu güzel hizmetten sen de yararlanabilirsin. İletişim dediğim gibi bilgilerim aşağıda. Teknolojik anlamda bir şey danışmak istediğin zaman bunu bir mali müşavir mantığıyla yapmak istediğin zaman aylık ücretler karşılığında bu hizmeti benden alabilirsin ve senin için sunacağım seçenekleri de görürsün. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Bir başka içerikte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.